Tarihi Kapalı Çarşı'da bulunan Cevahir Bedesteni'nde Osmanlı usulü özel tespihler dikkat çekiyor. Kehribar gibi kıymetli taşlardan birer sanat eserine dönüşen tespihler koleksiyoner ve turistlerin ilgisini çekiyor.
Özel tespihler satıyoruz. Bunlar Osmanlı sıkmadır, damla kehribardır, özel Türk taşı, oltu taşı tespihlerimizdir.
Kapalı Çarşı'da bulunan Cevahir Bedesteni'nde Osmanlı usulü el işçiliğiyle hazırlanan tespihler göz kamaştırıyor.
Yani şöyle söyleyeyim, e, bin lirayla yirmi bin lira arası değişir.
Osmanlı döneminden günümüze gelen özel işçilikle hazırlanan tespihler birer sanat eserine dönüşüyor.
Turistlerin ilgisi özellikle Arap camiası damla, Osmanlı sıkma, e, bu şekilde ilgileniyorlar.
Geçmişten gelen Osmanlı usulü tespihler günümüzdeki değerini koruyor. Tarihi mekanda yaşatılan bu kültür nesilden nesle aktarılıyor.